Herkese merhaba arkadaşlar. Bolluğun, bereketin ve paylaşımın simgesi olan aşure günümüz kutlu olsun. Bugün sizlere yıllardır yaptığım, tıpkı annemin eline aldım dedikleri, her yiyenin tarif istediği tam kıvamında aşure yapıyorum. Bizde alışkanlıktır, bir gece önceden başlanılır aşure yapımına. O yüzden bir gece önceden hazırlayalım arkadaşlar. Öncelikle üç su bardağı aşurelik buğdayımızı bu şekilde su doldurduğumuz bir kabın içerisine alalım ve elimizle böyle mıncıklaya mıncıklaya dört beş kez su değiştirip yıkayalım. Suyun rengi şeffaf olana kadar bu işleme devam edelim. Suyun rengi tam olarak şeffaf olup böyle hiç kir, pislik, toz kalmayana kadar güzelce yıkayıp süzdükten sonra büyük bir tenceremizin içerisine süzmüş olduğumuz buğdayımızın tamamını ekleyelim. Buğdayımızı tertemiz yıkadık, bir kenarda süzdük ve tenceremizin içerisine ekledik. Şimdi iki litre sıcak suyumuzu dolduralım. Arkadaşlar sıcak su eklerseniz eğer çok daha hızlı kaynatırsınız. Şimdi bir süre bu şekilde kaynatalım. Yaklaşık on beş dakika haşladım ben, böyle fokur fokur göbek attı on beş dakika boyunca. Sonrasında ocağımızın altını kapatalım ve tenceremizin de kapağını kapatalım. Bir gece boyunca hiç dokunmayalım. Bu sıcaklıkta bu suyun içerisine güzelce şişsin, kendine gelsin. Ve ben nohut fasulyeyi de bir gece önceden hazırlıyorum. on beş dakika düdüklü tencerede haşladım, süzdüm ve gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir şekilde pişti. İkisi de hazır. Siz bir gece önceden ıslatıp sabahleyin de pişirebilirsiniz ama şunu da unutmayın ki eğer bir gece önceden otuz dakika bu şekilde uğraşırsanız ertesi gün bir buçuk saat içerisinde aşureniz hazır olur. Fasulyem de yoktu ama nohutumda kabuklanma vardı. Bu yüzden bu şekilde pırtlattım ve hepsini hazırladım bir gece önceden. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve buzdolabımıza kaldırıyoruz arkadaşlar. Fasulyemiz, nohutumuz da hazır. Hadi bakalım sabah olsun. Herkese günaydın. Çünkü sabah oldu. Sabah olduğunda tüm suyunu çekmiş oluyor, şişmiş oluyor buğdaylar. Bu da bize hem zaman hem de enerji tasarrufu sağlıyor arkadaşlar. Bakın kupkuru olmuş. Ne kadar sıcak su o kadar hızlı kaynama elde edersiniz. Şimdi yedi litre sıcak suyumuzu ekleyelim ve orta ateşte yarım saat boyunca suyun tam olarak böyle fokur fokur kaynamasını bekleyelim. Isıya dayanıklı cam bir kabımızın içerisine bir su bardağı dolusu kuş üzümümüzü ekleyelim. Sarı üzüm diye de geçiyor arkadaşlar. Üzerine üç parmak geçecek kadar da sıcak su ekleyelim ve birazcık o şekilde bekletelim. Çünkü üzüm tozu toprağı çok sever arkadaşlar. Bu işlemi mutlaka yapın. Aşure kazanımızdaki su on beş dakika boyunca kaynayana kadar sıcak suyun içerisinde üzümümüz beklesin. Daha sonra güzelce süzelim ve ekleyelim tencerenin içine. Bu tamamen benim kafama göre yaptığım bir işlem arkadaşlar. Karanfil ağıza gelmesin diye bir tane elmanın yarısını kesip karanfili batırdım. Bunu da içerisine ekledim.
Daha sonra bir su bardağı akşamdan haşlamış olduğumuz fasulye. Arkadaşlar bardak ölçüm üç yüz mililitre, az küçük bir bardak değil. Bir su bardağı dolusu akşamdan ıslatmış haşlamış olduğumuz nohutumuz. Bir tane çubuk tarçınımızı da içerisine güzelce atalım. Bir su bardağı fıstık, akşamdan güzelce soydum ben onun kabuğunu, tertemiz yaptım. Bir su bardağı fındık içi arkadaşlar. Ee, bir su bardağının yarısı kadar incir, yarısı kadar da kuru kayısı, böyle minik minik doğranmış bir şekilde satılıyor. Çok pratik oluyor. Onu da ekleyelim. Sonrasında diğer e, elmamızın kalan yarısını minik küp küp kabuğunu soyup doğrayalım. Onu da içerisine ekleyelim. Şimdi tamamen şeker damak tadınıza bağlı arkadaşlar. Ben üç su bardağı kullandım. Yaklaşık dokuz yüz mililitre ediyor üç su bardağı üç yüz mililitreden. Ama siz damak tadınıza göre daha azaltıp artırabilirsiniz. yirmi dakika kaynadıktan sonra arkadaşlar karanfilli elmamızı ve tarçınımızı içerisinden alalım. Amaç aroma katmak zaten. bir saat kaynamaya bırakalım. Ara ara karıştırabilirsiniz. Ben hiç karıştırmaya gerek duymuyorum. Orta ateşte güzelce fokur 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 kaynasın. Ne kadar kaynasa o kadar kıvam alır aşure. bir saat sonra katılaşacak. on dakika daha kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde kaynatalım arkadaşlar. on dakika on beş dakikada güzelce dinlendirelim. Daha çok katılaşacak. Hiç merak etmeyin. O cıvıklığı, o sululuğundan eser kalmayacak. Yeter ki benimle birebir ölçü yapın. İlk sıcağı geçtikten, biraz dinlendikten, kendine geldikten sonra kaselere pay edip üzerini dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Arkadaşlar süt, portakal kabuğu, nar, Hindistan cevizi, ben bu tarz şeyleri aşurede inanın sevmiyorum. Siz beğeniyorsanız eğer elbette ekleyebilirsiniz. Allah kimsenin emeğini boşa vermesin. Duasını da lokmasını da kabul etsin. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.